Merhabalar sevgili arkadaşlar. İkinci dereceden fonksiyonlar testlerimizin üçüncüsüyle yine beraberiz. İlk sorumuzla başlayalım. Fx eşittir x kare eksi mx artı sekiz fonksiyonunun grafiği şekilde verilmiştir. A B ikiymiş. Evet, yine burası x bir, burası x iki. Ee, A B bizim için kök delta bölü mutlaka. Neden? Çünkü x bir eksi x iki ile bulabiliyorum. A'mız zaten e, dikkat edin bir. Kök delta buradan iki ise delta dört. Yani m kare eksi otuz iki dört. Buradan m kare otuz altı, m ya altı ya eksi altı. Ancak arkadaşlar dikkat edin, kökler toplamın pozitif olmak zorunda. Dolayısıyla eksi m, e, yani kökler toplamım x bir artı x iki burada m'dir. Dolayısıyla pozitif olacağı için altıyı alıyorum. O halde benim fx'im x kare eksi altı x artı sekiz. O halde f beşim yirmi beş eksi otuz artı sekizden üç yapacaktır sevgili arkadaşlar. A birim sağ, B birim aşağı. Yani f x eksi a artı b'yi bul diyor. O halde x eksi a'nın karesi eksi iki tane x eksi a artı dört artı b. Buradan x kare eksi iki a x artı a kare eksi iki x artı iki a artı dört artı b. Düzenleyecek olursam x kare eksi parantezinde iki a artı iki tane x artı a kare artı iki a artı dört artı b. Dikkat edin, x eksenini beş ve yedi noktalarında kesiyor. Yani x eksi beş, x eksi yedi, o da x kare eksi on iki x artı otuz beş yapacak. O halde şurası on iki, şuranın tamamı otuz beş olmalı. Burayı on iki yapabilmek için a'yı beş buluyorum. yirmi beş artı on artı dört artı b otuz beş. Şunları otuz beş yaptı gitti. B dediğimde eksi dört gelmeli. Ancak bir yerde hata mı yaptık? Hemen bakıyorum. B birim aşağı demiş. Dolayısıyla B'lerimizin hepsi eksi olmalı sevgili arkadaşlar. Evet. dört eksi B, eksi B, dört eksi B, dört eksi B. Dolayısıyla e, dört eksi B sıfır ise B de dört yapacaktır. Toplamları dokuz gelecektir.
O B iki O A, yani buraya K dersem burası iki K. Demek ki şurası eksi K noktası. Burası benim için iki K noktası. Yani bu parabolüm, dikkat edin, baş katsayım eksi bir çarpı x artı k çarpı x eksi iki k. Yani eksi bir çarpı x kare eksi kx e, eksi iki k kare şeklinde, eksi biri de attığımda eksi x kare artı kx artı iki k kare yapacaktır. Dikkat edin, k'yı buradan iki buluyorum. K'yı iki bulursam m artı bir dediğim iki k karedir. Yani m artı bir dediğim sekiz. O halde m yedi gelecektir sevgili arkadaşlar. Evet, bakalım bakalım. Şimdi bunun r'si eksi b bölü iki, e, eksi b bölü iki a'dan ikidir. Yani şu nokta iki virgül sıfır noktasıdır sevgili arkadaşlar. iki koyduğumuzda e, sıfıra, ikiye sıfırı koyduğumuzda geçmek zorunda. Yani eksi dört artı iki m artı n sıfır. Buradan iki m artı n dört yapacaktır. Ee, <clears throat> aynı zamanda dikkat edin, şu tepe noktası e, R virgül dokuz şeklinde. Aynı zamanda şu parabol bu noktadan geçiyor. Yani bunun dokuz olduğu yeri bulursam x kare eksi dört x artı dört dokuz. Buradan x kare eksi dört x eksi beş sıfır, eksi beşe artı bir, x eşittir beş ya da x eşittir eksi bir şeklinde. Ancak dikkat edin, e, bu x orijinin solunda olduğu için eksi bir olmalı. Yani eksi m bölü eksi iki eksi bire eşit olacak. O halde m dediğim iki. Burada yerine koyarsam n dediğim sıfır olmalı. Ee, bakıyorum. R'si iki, eksi dört, evet. N dediğim sanki sıfır çıkmamalıydı ancak çünkü sıfır çıkarsa bunun orijinden geçmesi gerekir. Çünkü evet, m dediğim eksi iki, o zaman n dediğim sekiz. O halde gx eksi x kare eksi iki x artı sekizdir. G bir de eksi bir eksi iki artı sekizden beş çıkmalı sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım.
X artı k doğrusu. Şimdi x kare artı mx artı yedi x artı k. Bunların hepsini bu tarafa attım. M eksi bir tane x artı yedi eksi k sıfır. Şimdi arkadaşlar bunun kökler toplamının yarısı bana bunu verecek. Yani m eksi bir eksi parantezinde m eksi bir bölü iki eksi ikiyi verecek. Buradan m eksi bir dört, m beş yapacak. Aynı zamanda bu nokta bu doğrunun üzerinde olmak zorunda. O halde yerine yazdığımda sağlayacaktır. K da buradan dört olacaktır. M artı K'yı da dokuz bulabiliyorum sevgili arkadaşlar. A birim sola f x artı a, B birim yukarı. Şimdi x artı a'nın karesi eksi dört tane x artı a artı beş artı b. Neye eşitmiş? X kare artı iki x artı altıya. Açalım. X kare artı iki a x artı a kare eksi dört x eksi dört a artı beş artı b buna eşitmiş. Düzenlersek x kare artı iki a eksi dört tane x artı a kare eksi dört a artı beş artı b. X kare artı iki x artı altı. Şurasının iki yapması için a'nın üç yapması gerektiğini bulabiliyorum. Ee, a kare dokuz eksi on iki artı beş artı b'nin de altı yapması gerekir. Buradan b artı iki altı ise b dediğim dörttür. Bakıyorum eksi üç, evet artı iki. Bunların toplamı yedi yapacaktır sevgili arkadaşlar. Fx bir parabol. Şimdi burası iki virgül dörtmüş. Bu da dört birim kareymiş. Yani şurası iki birim, şey iki virgül sıfırmış. Şurayı düzeltelim. O halde burası dört virgül sıfırdır. Ee, F sekiz. Şimdi arkadaşlar burası sıfıra sıfır ise buradaki iki birimlik burada da iki birim olmalı. Demek ki burası da altıya sıfır olacak. Yani fx a çarpı x eksi altı çarpı x şeklinde olacak. Şimdi şu mesafe de iki. Dikkat edin burası iki virgül iki şeklinde bir noktadır. Çünkü burası da iki, burası da iki birim. O halde ikiye iki sağlamak zorunda bunu. A çarpı eksi dört çarpı iki, ikiye eşit. O halde A dediğimde eksi bir bölü dörttür. O halde benim fx'im eksi bir bölü dört çarpı x çarpı x eksi altıdır. F sekizi bulmak istersem eksi bir bölü dört, sekiz, iki. Bununla bu gitti iki. Cevabım ne geldi? Eksi dört gelmiş oldu. <clears throat> Evet, geldik sekizinci sorumuza. Y eşittir ax doğrusu, y eşittir dört x kare parabolünü. Şimdi arkadaşlar şöyle kessin. Bunun orta noktasına m virgül n diyelim. Şimdi şu dört x kare, şu da ax doğrusu. Ne yapıyorum? dört x kareyi ax'e eşitliyorum. dört x kare eksi ax sıfır. Bu m dediğim x bir artı x iki bölü iki, yani eksi b bölü a'nın yarısı, yani a bölü sekiz oluyor. Y eşittir ax doğrusuydu, dikkat edin. Bu doğrunun üzerinde olduğu için de a çarpı a bölü sekiz, yani a kare bölü sekiz olacak. Yani bu noktalar a bölü sekiz virgül a kare bölü sekiz şeklinde. Şimdi y eşittir a bölü sekize x dersem e, bunun karesini almam lazım y'ler, çünkü a kare bölü sekiz ya. E, a kareyi elde edebilmek için x kare olarak aldım. X kareyi alınca a kare bölü altmış dört gelecek. Ancak benim e, a'mın karesi a kare bölü altmış dört. Ancak benim y'lerim e, a kare bölü sekiz. O yüzden bunu çarpmalıyım ki dikkat edin. Burası a kare bölü altmış dört. sekiz ile çarptığımda a kare bölü sekiz gelecek. Yani cevabım sekiz x kare olacak. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Şimdi şurası altı birim. Bana gerekli olan yükseklik. Yani bu A noktasının ordinatı. Öncelikle A noktasının apsisini bulalım. Bunları karşıya attığımda x kare eksi dört x sıfır. Buradan x parantezinde x eksi dört sıfır. X eşittir sıfır, x eşittir dört. X eşittir sıfır olduğu yer burası zaten. O halde buranın x'i dörtmüş. Peki y'si nedir? Burada yerine yazdığımda sekizdir. altı çarpı sekiz bölü ikiden cevabım yirmi dört olacaktır.
X eksenini buralarda kesiyormuş. Şimdi <coughs> çok pardon. Benim fx'im a çarpı x artı beş x eksi bir şeklinde, yani a çarpı x kare artı dört x eksi beş şeklinde. Evet, buradan f ikiyi yazalım. A çarpı dört artı sekiz eksi beşten yedi a yapacak. Peki f eksi altıyı yazalım. A çarpı otuz altı eksi yirmi dört eksi beşten yedi a yapacak. F bir eksi kök iki. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şurayı ben a çarpı x kare artı dört x artı dört eksi dokuz olarak yazabilirim. Şurası x artı ikinin karesi yapacak. Eksi dokuz. Ve x yerine bir eksi kök iki e, yazacak olursam bir şey gitmedi. O çok bir mantıklı olmadı. O halde silelim. Direkt yazalım. A çarpı bir eksi kök ikinin karesi, yani bir eksi iki kök iki artı iki artı dört eksi dört kök iki eksi beş. Hemen düzenleyecek olursak a çarpı eksi altı kök ikidir. Dikkat edin, şununla şu gitti. iki eksi altı kök iki geldi. Peki f kök iki eksi beş ne olacak? A çarpı kök iki eksi beşin karesi iki artı yirmi beşten yirmi yedi eksi on kök iki. dört ile çarpıyorum. Artı dört kök iki eksi yirmi bir de eksi beş dedim. Şunlardan yine bir eksi altı kök iki gelecek. A çarpı iki eksi altı kök iki. Bunları yerlerine yerleştirirsem yedi a artı a çarpı iki eksi altı kök iki bölü f eksi altıyı önce yazıyorum. Görmeniz daha kolay olması açısından. Dikkat edin, bunlar birbirini götürecek. Cevabım bir çıkacak sevgili arkadaşlar. on birinci sorumuza bakacak olursak y eşittir üç doğrusuna göre simetri hx fonksiyonudur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaba taslak çizelim. Ee, şu şekilde. Burası hangi nokta? iki noktası. Şimdi y eşittir üç doğrusu da şöyle olsun. O halde burada bir birim olacağına göre burada da bir birim olacak. Yaklaşık olarak şöyle bir şey olacak.
Şimdi şurası ne oldu? dört. Dikkat edin, tepe noktam değişmeyecek sevgili arkadaşlar. Bunun tepe noktası üç bölü iki ise bunun tepe noktasının apsisi de üç bölü iki olacak. Yalnız simetrini aldığım için e, parabolüm ters döndü. O halde fx'im eksi x kare eksi pardon artı üç x olmalı ki eksi b bölü iki a yaptığımda yine üç bölü ikiyi bulabilirim. Artı k dersek k'yı nereden yararlanıp bulacağım? Şu dört noktasından. X yerine sıfır koyduğumda k'sının e, fonksiyonun değerinin dört olması lazım. O halde k dediğimde nedir? dörttür. Dolayısıyla sanırım cevabım D şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. on ikinci soruya bakarsak, şimdi bunu yine kaba taslak çizebiliriz sevgili arkadaşlar. Yaklaşık olarak şöyle bir şey. Şurası eksi iki, burası sekiz noktası ve R dediğim birmiş. Bakın simetri ekseni R'dir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi bu mesafe üç birimse bu mesafede üç birim olmalı. Demek ki burası dört. Ben artık fx'imi a çarpı x artı iki çarpı x eksi dört ve x yerine sıfır verdiğimde eksi sekiz a'nın sekize yani a'nın eksi bire eşit olması lazım. O halde fx'im eksi bir çarpı x artı iki çarpı x eksi dört. Şimdi alabileceği en büyük değeri sorduğuna göre r'yi zaten biliyorum. O halde r'yi yerine yazarsam eksi bir çarpı üç çarpı eksi üç olacaktır. Onun da sonucu dokuz olacaktır sevgili arkadaşlar. Bir testimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.